Esmaü's Sahabe isimli eserde zikredildiğine göre Davud İbni Ebi Hind şöyle anlatmıştır. Bir keresinde Mekke'ye doğru yola çıkmıştık. Yol esnasında bir yerde konakladık. Bir Arabi yanımıza gelip bizden yiyecek bir şeyler istedi. Bizse ona bir şey vermedik. Ne zaman ki yola çıkacaktık, o kişi ellerini açıp bu duayla dua etti. Çok az bir zaman geçmişti ki develerimizden biri gelip önümüzde beni kurban edin dercesine boynunu uzattı. Hepimiz adamın duasının kabul edildiğini anladık ve deveyi keserek etlerinden biraz alıp kalanını ona bıraktık. Bu acayip vaka üzerine kendisine bu durumdan sual ettik. O da benim dedem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittiğinde dedeme bu duayı öğretmiş. Biz hep bu duanın bereketiyle yaşarız diye anlattı. Bu hadiseyi Süleyman el-Alevi rahimehullah da El-Erbain isimli eserinde nakletmiştir. Ey Allah! Ey Allah! Ey Allah! Ey Ehad! Ey Ehad! Ey Ehad! (Hiçbir vasfında hiçbir varlıkla ortağı olmayan) Ey Vahid! Ey Vahid! Ey Vahid! (Ortağı ve misli bulunmayan) Onlar her ne kadar bana bir şey vermekten yüz çevirseler de sen yine de bir şeyi vesile ederek beni onlardan rızıklandır. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.